Dikkat! Uyarı! Bu videoda anlatılanları yapmanız durumunda cihazınız arızalanır ya da garanti dışı kalır ise tüm sorumluluk size aittir. Kanalım ve kendi adıma hiçbir sorumluluğu kabul etmiyorum. Bir de böyle düşün. Kanalına hoş geldiniz. Öncelikle abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamayı unutmayalım. Videolarımı beğeniyorsanız like butonuna tıklıyoruz. Videolarımı beğenmiyorsak dislike butonuna basmıyoruz. Bu aramızda sır kalıyor. Bir de böyle düşün. Şimdi bugün e, Discovery Air'a Lollipop yükleyeceğiz. Yalnız bu arada bir şey fark ettim. Bu Discovery iki mini'ye Lollipop yükledik ya. Bu kamera daha güzel çekiyor. Muhtemelen Air'in kamerasında Lollipop'ta çözebiliriz. Gerçi ben e, Android merakım olmadığı için bir de onda root atamadım. Yalnız Discovery iki mini'ye yüklediğim Lollipop'ta bu videoda anlatmıştım ya. Nerede o? Bir saniye. Şuradan videolarıma gireyim. Şu an bilgisayar acayip işlemler yapıyor. <laughs> Kitlenebilir, bilginiz olsun. Root verme yetkisi tüm Android cihazlar için demiştim ya. Discovery ikiye yüklediğimiz e, Lollipop ROM'u bu root'la rootlanabiliyor. Muhtemelen e, Air'e yükleyeceğimiz beş nokta bire olacak Android'in. O yüzden olmuyor. Bilginiz olsun. E, yani şu an Discovery iki mini root'lu. Rootladım onu. Şunu kapatalım, bilgisayar kasmasın. Şimdi hemen olaya başlayalım. Biliyorsunuz bu videolar çok uzun sürüyor. ROM atma videoları durdurmadığım için. Ee, ben size bunu R A R olarak vereceğim. Şu an R A R'lanıyor. Yani R A R dosyasına girmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, bunu R A R olarak vereceğim. R A R'dan masa üstüne çıkardığınızda çift tıklıyoruz. Buradan S P Flash Tool'a giriyoruz. Sonra Flash Tool Exe'ye tıklıyoruz. Programımızın açılmasını bekliyoruz. Tabi arka planda da bir ton işlem yaptığım için bilgisayar şu an kasıyor. Ve şu an açıldı. Öncelikle burada Download Online yazanı Firmware Upgrade ne seçti? O ikinci seçeneği seçiyoruz. Dilim dönmüyor. İngilizcem yok. No speak English. Buradan Start Loading'e tıklıyoruz. Şimdi buradan masa üstüne geliyoruz. Bu R A R'dan çıkardığımız Gionee S beş nokta bir bir de böyle düşün klasörünü açıyoruz. Firmware'ye giriyoruz. Buradan M T altmış beş doksan iki Android Scatter Text dosyasını seçiyoruz ve aç diyoruz. Tık, bunlar otomatik yükleniyor. Bu arada buna e, hafıza yükseltme olayını yapmadım. Şu yüzden yapmadım. Telefonda hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyor. Hafızayı yükseltince de bilgisayara bağladığınızda bilgisayar e, telefonunuzun depolama alanını Biçimlendirme uyarısı veriyor. Siz bunu biçimlendirdiğinizde telefonun tüm hafızası biçimleniyor ve telefonunuz bir daha açılmıyor. O yüzden orijinalini yüklemeye karar verdim. Hafıza yükseltilmiş e, Lollipop ROM'u değildir. Tamamen Gionee firmasına ait, yani bu telefonu üreten asıl firmaya ait olan Gionee S beş nokta bir modelinin orijinal ROM'udur. Hiçbir işlem görmemiş. Dediğim gibi hafızasını da yükseltmedim. Şimdi e, programı açtık, işte Scatter'a girdik, sonra burayı işaretledik. Bu firmware up rade neyse. E, bunlar otomatik zaten yüklendi Scatter dosyasını açınca. Buradan download diyoruz. Daha sonrasında telefonumuz kapalı iken data kablomuzla e, telefon bilgisayar bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Geri kalan işlem zaten otomatik başlayacaktır. Gördüğünüz gibi başladı. <clears throat> Şunu da kapatalım. Bu arada videoların başında uyarı veriyorum ya, telefonunuz arızalanır, şöyle olur böyle olursa işte sorumluluk kabul etmiyorum diye. Bunlar tamamen yasal prosedürdür. Zaten videoları kesmeden yayınlıyorum. Gördüğünüz gibi cihazda herhangi bir sıkıntı olmuyor. Garanti dışına çıkmasının e, muhabbeti tamamen servisteki sizin cihazınızı kontrol edecek çalışanın işgüzarlığından öteye gitmez. E, çünkü yazılım yüklemek hiçbir elektronik aleti bozmaz. Ha, bozsa da yazılımdan kaynaklı bozulur. Orijinal yazılımını yüklersin, düzelir. Bunun normal şartlarda iki yıl garantisi var. Ücretsiz olarak zaten yapmaları lazım. Hani bir nevi e, yapmak istemiyorlar, sizi başlarından savuyorlar. Muhabbet buna dönüyor. Hani yasa içinde yasal boşluk gibi bir şey. Hani şöyle e, işinin ehli sağlam bir avukat çıksa, hacı sen bunu garanti dışına nasıl çıkarıyorsun dese bir şey diyemezler. Yani benim mantığım almıyor. Hukuken yani bence e, bir cihaza root atmak, ROM yüklemek sizin yasal hakkınız olması lazım. Düşünsenize bilgisayar alıyorsunuz. Mesela oldu ya, bilgisayarı aldığınızda X P'ydi. E, sonra işte paraya kıydınız, gittiniz orijinal Vista'yı aldınız ya da Windows on'u aldınız ya da Windows yediyi aldınız. Ee, siz bunu yüklediğiniz zaman bu bilgisayarın garantisi mi iptal oluyor? Saçmadır. Bu zaten Apple'ın e, piyasaya çıkardığı bir saçmalık. Apple cihazlarının biliyorsunuz ki en önemli özelliği yazılımları. Yani aslında donanımsal bir özelliği yok. Ama yazılımları o kadar iyi ki donanıma ihtiyaç duymuyor. İşte bu Apple'ın haklı bir şeyi aslında. Sen kalkar da Apple bilgisayar alır, Windows e, işletim sistemi yüklemeye kalkarsan e, tabii ki o cihazdan verim alamazsın. Çünkü o kendi yazılımı için yapmış, e, donanımı dahil kendisi yapıyor biliyorsunuz ki Apple.
Yani velhasılı kelam bence, e, ROM yüklemek, root atmak cihazın garantisini bozmaz. Hani uğraşmanız lazım. Sonuçta mesela telefon alıyorsunuz, arızalı çıkıyor. Garantiye gönderiyorsunuz, kullanıcı hatası diyor. Daha sıfır aldığınız telefona. E siz tamam der, eyvallah derseniz geçmiş olsun, verdiğiniz para çöpe gitti. Aynısını ben bir firmayla yaşadım mesela. Cihaz altı ay bende kaldı, dört ayı garantide geçti. iki ayını ben kullandım. O da kullanmaya çalıştım yani. Bayağı uğraştım kullanayım diye. Olmadı. Ee, gene bizim yerli firmalardan biri. Ee, hatta direkt marka söyleyeyim. CASPER yani. Ee, daha sonrasında e, benim olayım da şuydu. Birincisi zaten telefonda şeyler vardı mesela. İşte sim kartı çift simliydi o. Bir birini kapatıyordu, bir birini kapatıyordu kendi kendine. Asıl benim olayım tamamen benim suçumdu. Okey oynarken tam ilaç açacakken internet koptu, sinirlendim, telefonu fırlattım. Bu kullanıcı hatasıdır. Buna bir şey demiyorum. Şu kısmı oynuyordu ekranın. Daha düşmediydi. Sadece oynuyordu. Hani yapışkanı atmış. Hani bunu aldım gönderdim. Kore'ye yapıştırsınlar. Yarın ekran düşer. O zaman için işte telefonu yedi yüz liraya mı ne aldıydım? Dedim altı yüz lira beş yüz lira da ekran parası vermeyeyim. Muhabbet buydu. Lan garantiye gönderdim. Adamlar telefonu sıfırlamış. Şu üstüne de ekran jelatini bulunmuyor o zamanlar. Yanlış hatırlamıyorsam Note üçün mü Note ikinin mi ne ekran jelatinini oraya zorla kestim de yapıştırdım. Ki onu yapana kadar abartmıyorum beş altı tane ekran jelatinini çöpe attım. Yani bana maliyeti yüz lirayı geçti. Neyse seninkiler benim ekran jelatinini sökmüşler. Telefonu sadece fabrika ayarlarına sıfırlamışlar. Hop bana geri postalamışlar. Ee, feedback yani geri dönüş yaptım. Dedim böyle böyle oldu. E bir daha gönderin. E dedim bir daha göndereyim de. Hani, e, on beş gün garanti süresinin tamamını kullanıyor bunlar. Yani on beş gün boyunca göndermiyorlar sana o telefonu. E dedim ben on beş gün daha ne yapacağım? E dediler siz bize gönderin, biz size sıfır cihaz gönderelim. İyi dedim eyvallah. Neyse gönderdik, dedikleri gibi bir gün sonrasında sıfır cihaz geldi. Sözüm ona sıfır cihaz. Bir açtım baktım telefon ikinci el besbelli. Ondan sonra kurcalarken murcalarken içinde video buldum, resim buldum. Videoda tövbe estağfurullah tövbe, e, telefonu kullanan hacemin, e, şeyi çıkarmış, şeyini çekmiş. Şeyi şey etmiş. Anlan artık. Açık açık söyleyeyim mi? Çoluk çocuk da izliyor YouTube'da bunları. Velhasılı kelam, e, bunlara güzellikle geri döndüm. Dedim siz benim paramı geri verin. Siz de bu iş olmayacak. Ama, e, bunlar başta kabul etmediler. Hani beni ikna çabalarına gittiler. Yok işte biz o videoları, e, ekran kontrolü amaçlı yükledik. M P üçleri, sesleri denemek için yükledik falan filan. Lan dedim şeyi çekip de videosunun, e, ekranın kalitesini ölçmek için mi yüklediniz dedim. Öyle bir mal gibi kaldı. Ondan sonra, e, Cihazı aldığım mağazayla anlaşmalı bir şekilde ben aldığım mağazaya iade ettim. Onlar Casper'a gönderdi. CASPER cihazı kontrol etti. Parayı mağazaya ödeme yaptılar. Daha sonrasında zaten General Mobile'e geçiş yaptım. O zaman ee, tam şeyi alacaktım. Discovery'yi alacaktım. Elite modeli çıktı. Elite'i aldım derken işlemimiz bitti. Birazdan çok vaktimiz olacak, konuşmaya devam ederiz bu muhabbete. Gördüğünüz gibi her şeyi yaptık. Yükleme tamamlandı. Hemen söküyoruz. Cihazı biliyorsunuz ki ilk açışta power tuşu ve ses kısma tuşuna aynı anda basıyoruz. Gionee Android yazısını görünce power'dan çekiyoruz. Ses kısmaya basmaya devam ediyoruz. Oradan elimizi çekmiyoruz. Factory Mode'ye girdikten sonra buradan Clear E M M C'ye gireceğiz. Kamerada gözüktü mü? Gözüktü. Ses kısma tuşunu aşağı indik. Power'lı onayladık. Şu an cihazımız hard reset oluyor. Ee, bu işlem kısa sürecek de telefonun açılışı zaten uzun sürecek. Çünkü içerisinde yüklü A P K'lar yüklenecek. O yüzden devam edebiliriz. Dediğim gibi işte, e, Casper'la böyle bir şey yaşadım. Sonrasında General Mobile'e geçtim. E, Elite modeliyle üç gigabayt RAM'li. O zamanlar paraya kıydım. Almışken onu alayım dedim. Lan cihazı ben aldım. Bir ay sonra mı iki ay sonra mı cihaz iki yüz lira ucuzladı ya. bin yüze düştü. Askere gitmeden önce de ben sattım onu. O zamanlar bin yüz liraydı. Ben askerden döndüğümde cihaz yedi yüz elli liraya düşmüş. İyi ki satmışım. <laughs> Ben o zaman onun ikinci elini yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz elli dokuz lira gibi bir fiyata sattım. Hani bayağı karlı çıkmışım. <laughs> Hatta askerden gelince de onu almayı düşünüyordum. İşte bugün alırız, yarın alırız falan filan derken cihazı piyasadan çekmişler. Hani muhtemelen birkaç telefoncu da kalmıştır da. Ee, yani artık Telpa'da gözükmüyor. Satışta gözükmüyor. Şimdi şeyi var onun, ne o? Elite Plus'ı var. O telefonu da ben sevmedim. Çünkü Elite'in orijinali şeydi, Snapdragon işlemciliydi. Öteki MediaTek sekiz çekirdekli ki sekiz, sekiz çekirdekli cihazlar performans bakımından hani yüksek performans gösterecekmiş algısı var da daha düşük performans veriyor. Bu da bir gerçek. Bilen biliyordur zaten. Bu Gionee yazısında kalmasının sebebi şu an A P K'lar yükleniyor. Telefon bırç mırç ıvır zıvır muhabbetleri olmadı yani. Şimdi gelelim videolara. Onları da kısa bir özet geçeyim telefon açılana kadar. Diyemedim ya la videosu, e, hani videoları anlatırken söylemeyi unuttuğum ya da hatalı bilgi verdiğim bilgileri düzeltmek amaçlı çektiğim bir video. Bu aşağıdaki videoları da çektikten sonra eğer böyle hatalar gözüme çarparsa diyemedim yala iki videosunu çekerim.
Bonus video şöyle çıktı. Çift sim, e, biliyorsunuz ben şeyi göstermiştim, e-mail yüklemeyi de tek sim üzerinden gösterdim. E, geçenlerde bu Discovery iki Mini'nin de yanlışlıkla ben e-maillerini sildim. Onu da gerçi anlattım. Bir kez daha anlatayım. Belki o videoyu izlemeyenler vardır. Şu S P Flash Tool, e, bu arada tam da telefonu oraya koymuşuz. Bu S P Flash Tool'da format sekmesi var. Bir açılırsa şu an bilgisayar coşuyor. Bir yandan size çektiğim videoları formatını değiştiriyorum. Bir yandan rarlamaya çalışıyor. Bir yandan bu videoyu çekiyorum falan filan. Şimdi bu format sekmesine girdiğiniz zaman buraya start deyip telefonunuzu bağladığınızda telefonunuzun içerisindeki o hafıza, e, depolama yeri, yani hard disk mi dersiniz artık, e, depolama alanı mı dersiniz, ne diyorsanız orayı komple sıfırlıyor. Komple sıfırladığı için e-mail de benim gitti. Normalde bu verdiğim ROM'larda e-mailiniz silinmez. Çünkü daha önceden ben Discovery iki Mini'ye de Air'a da bunları yükledim, denedim, silinmediydi. Ee, daha sonra bu format ekranı ne ki bir deneyeyim dedim. Denemez komaz <laughs> olaydım. Benim e-mailler gitti. Velhasıl kelam çift sim e-mailde Discovery iki Mini'de anlattım. O çift sim kartlı olduğu için. Ee, M T K işlemcilerin tamamında da olur o videoda anlatılanlar. İşte G M Discovery iki Mini yüz artı oyun yükledik muhabbeti, bu yükseltilmiş hafızalı ROM yüklettim ya. Ya da ROM'u yüklemeden sadece hafızayı yükselttik ya. Ben o zaman şey demiştim. yüz tane oyun alır bu rahat. Ee, muhtemelen kimse inanmamıştır. Çünkü inandırıcı gelmiyor. Ve ben yüz tane oyunu yükledim. Ayrıca beş tane de hatırı sayılır büyük kapasiteli oyun yükledim. Ve, e, hepsini olmasa da on on beş tanesini açtık oynadık. Tam hatırlamıyorum sayıyı. Bunun aynısını kısmetse Air için de çekeceğim. Discovery iki Mini radyo yüklemeyi göstereceğim. Ben bunu senelerce aradım, bulamadım. En son geçenlerde Air'ı ararken Discovery iki Mini'ye buldum ve çalışıyor. Ee, hani Lollipop değil de KitKat kullanmak isteyip de radyo istiyorsanız radyonun zaten A P K bu. Ee, linkini veririm, oradan indirirsiniz. Bir de kurulumunu gösteririm. Zaten A P K kurulumunu biliyorsunuzdur da. Sırf hani video olsun hesabı gibi bir şey oldu aslında. Bunu çekmeye bile gerek yoktu da. Neyse. <laughs> Discovery iki Mini Lollipop ROM, e, yükledik. Ki ben sevdim. Şu an mesela işte bu radyo yükleme videosunu çekmem lazım. Daha Lollipop'u kıyıp da KitKat'ı KitKat'a çeviremedim. Birkaç gün böyle kullanayım. Daha sonra o radyo olayını hallederiz. Acelesi yok. Şu anda işte, e, bu arada Discovery iki Mini Lollipop incelemesini de yaptım. Hani açtım, aklıma gelen yerlerini gösterdim. Bu videonun başında Türkçeleştirme işlemini de yaptık. Çünkü telefonumuz İngilizce olarak ROMlanıyor. Lollipoplar İngilizce maalesef. Ee, ama Türkçeleştiriliyor. Hani kullanacağımız kadarı Türkçe oluyor. Mesela kapatırken, e, Power off reboot yazıyor. Yani power off telefonu kapat, reboot telefonu resetle. Yani bunun dışında pek de öyle işimize yarayıp da e, Türkçeleşmemiş bir yere yok gibi. Şu an Discovery Air Lollipop yüklüyoruz. Yükledik hatta da şu an A P K'ları yükleniyor. İnşallah e, dil seçeneğini göreceğiz az bir süre sonra. Discovery Air Lollipop incelemesini bu videonun hemen arkasından çekeceğim. Bunun da başında Türkçeleştiririz. Ondan sonra e, incelemeye geçeriz. Android Türkçeleştirmeyi de ayrı bir ekstradan, gerçi bu da bonus gibi oldu. Böyle bir video çekeceğim. Onu Discovery iki Mini, Mini'ye çektiğim videoyu yapacaktım da o videoda çok saçmalamışım. Bu e, Discovery Air'e çekeceğim videoda hani tüm telefonları Türkçeleştirilmiş gibi anlatırım. Sonrasında incelemesine geçeriz. Bu şekilde düşünüyorum. Çünkü öbür video hakikaten çok saçma olmuş. <laughs> Çünkü şey gibi oldu. Hani e, bir siteye giriyorsun, oradan bir dosyayı indiriyorsun. Ben o dosyayı indirmeyi gösterirken e, bir ara kafam karıştı. Hani video abartısız fazladan bir üç dört dakika uzadı gereksiz yere. O yüzden böyle bir şey yapalım. Air'da yeniden çekeriz. İnceleme videosu zaten öyle çok uzun sürmüyor. Menüleri gösteriyorum. İçerisinde işte yüklü gelen uygulamaları sildim. Öyle can sıkıntısına aklıma bir şey gelmedi. Onun dışında e, işte sihirli kamera yüklemişler Discovery iki Mini'ye. Normalde yoktu orijinalinde. Şu anda da e, Discovery iki Mini ile kayıt yapıyorum ki kamera benim gerçekten hoşuma gitti. E, biraz önce kısa bir video çektim on on beş saniyelik ve izledim. E, Air'dan daha güzel çekiyor bence. Tabi bir de bu on sekizinci dakikalarda eğer durmazsa. Gerçi on altı küsürde duruyordu. Şu an on yedi yirmideyiz. Hala durmadı. Bu sanırsam durmayacak. Hani bundan sonra Discovery iki Mini'yi de kullanabilirim kamera olarak. <laughs> Air'e çünkü çözüm bulamadık. on altıncı dakikada otomatik videoyu kapatıyor kendi kendine. Bu da maşallah açılamadı. Ya burada aslında videoyu durdurmam lazım. Bu Gionee yazısını gördükten sonra. Bu sefer aklınızda şey oluyor. Ya acaba işte, e, hile hurda mı var? Çünkü bazılarınız yapamıyor, beceremiyor. Direkt ana avrat videoyu çekene sövüyor. <laughs> Neyse. Dil, e, burada Türkçe yok. Şöyle garip garip yazılar var. Nece olduğunu okuyamadığım için bir şey diyemeyeceğim. Biz mecburen İngilizceyi seçiyoruz. En yakın dil olduğundan. Sim kartınız yok diyor. Söktüm ben onu. Arayanım soranım olursa diye şu an Discovery iki Mini'de takılı. Gerçi arayan soran da inşallah olmaz. Video duru. <laughs> Buradan hemen skip seçeneğine basıp skip geçiyoruz. <laughs> Bu espriyi de çok sevdim ben de. Telife girmiyordur inşallah. Aman telif diyorum. Sansüre girmez inşallah bu. Artı on sekiz yemesin video. Bir skip geçiyoruz dedik diye.
Buradan balkona giriyoruz. Bunun şifresini hemen arkada gireyim ben. <clears throat> Balkona giriyoruz derken bu bende çıktı. Siz kendi Wi-Fi'nize giriyorsunuz. Benimki balkon diye kayıtlı. Bir de çünkü salonda modemim var benim. O da şurada gözüküyordu. Gitti. Göreydiniz. <laughs> Bu arada benim e-mailim silindi de dediğim gibi işte ben e-mailimi daha önceden sildiğim için artık her ROM attığımda silik gözüküyor. O yüzden yani e, yapacak bir şey yok. <clears throat> Hemen e-mailimi de giriyorum. Daha doğrusu Gmail'imi giriyorum. Acep ne diyorsun? Anlamadığım için acep dedik. Geçtik. No speak English hacı abi. <laughs> Buradan hemen Remit Me Later'ı tıklıyoruz. Bu şey olması lazım. Daha sonra sor gibi bir şey herhalde. Çünkü kredi kartı istiyor. Kod mod bir şeyler istiyor. En kafama yatan o oldu. <laughs> Genelde en aşağıyı seçiyoruz ya. O yüzden en altı seçtim gene. Şu an muhtemelen bir de yedekleme sayfası gelecek. Ben bunların tabii ki hiçbirini seçmeyeceğim. Ama siz cihazınızı kullanacaksanız seçin. Ee, otomatikman yüklü uygulamalarınız yeniden yüklenir. Aynı Gmail hesabını kullanıyorsanız. Ee, set straight lock no. Ne diyorum vallahi bilmiyorum hacı abi. Vallahi anlamadım. <laughs> Skip deyip geçiyoruz gene. Skip not skip olmadı. Not skip olmamış. Skip un, ani money vuy vuy. Öyle bir şeyler dedik. İngilizce olmayınca da küfrediyormuş gibi oluyor ya la. Şu yedekleme şeyiniz. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Help map diyor. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Hepsini kaldırıyorum ama. <laughs> Siz sadece bence yedeklemeyi açık bırakın. Diğer benim kaldırdığım her şeyi kaldırın. Ee, bir şey buton diyor. Open diyor. Bir şey diyor. Ne diyor? Ha tamam geç ya. Ok ok. Ee, gördüğünüz gibi Lollipop'umuz açıldı İngilizce olarak. İngilizce dedim de işte galeri böyle yazıyor. Müzik değişmemiş galiba. Müzik diye yazmıyordu. Müzik diye yazıyordu sanırsam diyeceğim de yok, değişmiş. Müzik diye yazıyordu. Antivirüs programı yüklü geliyor falan filan. Bunları incelemede gösteririm gerçi. Şu an bence gerek yok. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Birazdan bunu Türkçeleştirme videosunu ve inceleme videosunu hemen arkasından çekeceğim. Ee, beni izlemeye devam edin. Bu arada bir şeyi merak ettim. One minute. Bunda şey var bakın. Çift tıklıyorsunuz kapanıyor. Çift tıklıyorsunuz açılıyor. Açılıyor, açılmıyor. Akıllı menüde buna aktif hale getirmek lazım. Şu an aktif değil. Yalnız şey, bunun orijinalinde şu üste tıklıyorduk ya bildirim çubuğuna. Bunun istediğiniz yerine tıklayın. Her tarafta oluyor. Şöyle göstereyim. Her tarafta da olmuyormuş. Şöyle boş bir yere tıklayın.
Ama hani her tarafta oluyor dediğim, dur bir saniye. Ya ben bunu gerçi incelemede gösterirdim. Bakın burada da oluyor yani. Ee, bu içerisinde launcher yüklü. O launcher'ın özelliği. Yani launcher'ınızı değiştirirseniz bu çık tıklamayla kapanma maalesef iptal oluyor. Bilginiz olsun. Şimdiden belirtmiş olayım. Ee, videolarımı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmuyoruz. Beğenmiyorsak dislike butonuna kesinlikle basmıyoruz. Bu aramızda sır kalıyor. Zaten siz like atmadıysanız ben beğenmediğinizi anlarım. Bir de böyle düşün. İyi günler diliyorum.